Dünyanın türlü sıkıntıları ve dertleri içerisinde bize lazım olan bazı kelimeler vardır. Bunların başında da tevekkül gelir. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'da anlatıldığı ve övüldüğü nokta birçok yerde tevekkül noktasındadır. Zira o Rabbine olan güveni ve itimadı sayesinde Allah Celle Celaluhu'nun dostluğunu kazanmıştır. Putperestliğe, müşrikliğe karşı mücadele etmiş ve tüm bunların yanında tevekkülü heybesinde her daim bulundurmuştur. Ve bugün bizler de yaşadığımız sıkıntılar, problemler nasıl ve nerede çözüm arayacağız? Bütün güven duygumuzu, bütün itimadımızı Allah Celle Celaluhu'ya bırakacağız. O kapıya gideceğiz. Tıpkı Hz. İbrahim'in ateşte yanmayışı gibi, tıpkı Hz. İsmail'in kesmeyen bıçağı gibi Allah'ın inayetiyle tüm zorlukları aşacağız.